Hayatın bütününü bir ibadet olarak telakki etmek.
Bütünüyle bir ibadet olarak telakki etmek.
Biz İslami cemaatin saflarına ilk dahil olduğumuz zamanlarda duyduğumuz bir şey var, öyle değil mi? İbadet denince herkesin anladığı gibi sadece namaz, oruç anlaşılmaz.
Sadece namaz, oruç anlaşılmaz.
Sadece zekat, hac anlaşılmaz.
Zekat, hac anlaşılmaz.
İbadet daha geniş kapsamlı bir kelimedir.
Geniş kapsamlı bir kelime.
Hayatın bütünü ibadettir.
Hayatın bütün ibadet.
Bu cümleleri hatırlıyorsunuz, öyle değil mi?
Cümleleri hatırlıyorsunuz, öyle değil mi?
Muhammed Kutub Düzeltilmesi Gereken Kavramlar diye bir kitap yazmış.
Şeyh Üsame Allah şehadetini kabul etsin. Şehit olmadan kısa bir zaman önce ümmetin gençlerine bu kitabı okumalarını tavsiye ediyor.
Düzeltilmesi gereken kavramlar. Muhammed Kutub'un kitabı. Toplasanız 10 tane kavramı geçmez. 10 taneye yakın kavramı düzeltiyor. Dünya ahiret kavramı, kader kavramı, ibadet kavramı, ilah kavramı vesaire. İbadet kavramı diyor. İbadet nedir? Sadece belli şekillerden, görüntülerden ibaret olan belli simgeler değildir.
Belli simgeler değildir.
Yani sadece namaz, sadece zekat, sadece oruç, sadece hac Bütün hayat ibadettir, öyle değil mi?
değildir.
Şimdi düşünün, Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah.
Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin.
De ki benim kıldığım namaz, benim yaptığım bütün ibadetler, benim hayatım ve benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ve mahyaya, benim hayatım da alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Biz sabahleyin başımızı yastıktan kaldırdığımız andan itibaren akşamleyin tekrar başımızı yastığa koyduğumuz ana kadar ve başımızı yastıktan kaldırdığımız anla koyduğumuz an arasında geçen vakit, geceleyin uyuduğumuz zaman, bütün bunlar ibadet olarak telakki ediliyor, öyle değil mi? Allahu Teala böyle kabul ediyor. Önceden okuduğumuz hadise hatırlayın. Eğer mücahit imama itaat ederse, en değerli malını infak ederse, arkadaşına kolaylık sağlarsa, yeryüzünde fesattan kaçınırsa, o kişinin uyuması da, uyanık kalması da kendisi için ecirdir. Bir beşinci madde daha vardı, o da neydi? Allah'ın rızasını isterse, Allah'ın rızası için cihad ederse.
Uyuması da, uyanık kalması da kendisi için ecirdir. Demek ki sadece namaz kılarak insan ecir elde etmez. Uyuyarak da ecir elde edebilir. Bu beş şartı yerine getirdiği sürece, getirdiği takdirde uyursa dahi ecir elde edebilir. Demek ki bizim hayatımız 24 saati veya bir haftanın 7 günü ibadet olabiliyor.
Biz yarın bir gün abilerimize, cemaatimize, annemize, babamıza hesap vermeyeceğiz.
Annemize, babamıza hesap vermeyeceğiz.
Allahu Teala'ya hesap vereceğiz.
Allahu Teala'ya hesap vereceğiz.
Allah'a vereceğimiz hesap kolay olsun diye, kıyamet gününde bizim bacılarımız, esir kardeşlerimiz, mazlum kardeşlerimiz yakamızdan yapışmasın diye biz onların huzuruna cihattan geri kalan,
Kolay olsun diye bizim bacılarımız, esir kardeşlerimiz, oturmuşlar olarak değil, oturmuşlar olarak değil,
onların namusu, iffeti, memleketi için
cihad eden mücahitler olarak çıkalım diye,
buraya gelmişiz. Öyle değil mi? Biz Allah'a sığınırız. Bacılarımız kıyamet gününde bizim yakamıza yapışmasın. Mazlum çocuklar bizim yakamıza yapışmasın. Bizimle iftihar duysun. Allah bizi
Onlarla bir safta haşretsin.
Bizi onlarla bir safta haşretsin.
Mazlumlar ve mazlumlara yardım edenler bizi böyle haşretsin değerli kardeşler. Dünya 3 günlük bir yerdir. Geçip gider. Yarın kıyamet gününü Allah-u Teala'nın huzuruna çıktığımızda Allah bizi rezil, perişan etmesin. Amacımız budur.
Amacımız budur.
Dolayısıyla değerli kardeşler, ibadetimizi bozmayalım. Hayat bir ibadettir. Bu ibadeti bozmayalım. Bu ibadeti iptal etmeyelim. Bu ibadeti ifsad etmeyelim. Bu ibadetin manasını, mahiyetini, hikmetini bozacak davranışlarda bulunmayalım.
Bu ibadetin manasını, mahiyetini, hikmetini bozacak davranışlarda bulunmayalım.
Her an ibadetteyiz. Her an Allah'ın gözetimindeyiz. Her an tertemiz yaprağımıza yeni şeyler yazılıyor. Ve bizim bu eski şeyleri, eski sayfalarda var olan kirleri, lekeleri, günahları silme imkanımız da var. Çünkü daha güneş batıdan doğmadı. Çünkü daha can boğaza dayanmadı.
Can boğaza dayanmadı.
Allah'a hamdolsun arkadaşlar. Büyük bir nimet. Selef alimlerinden birisi diyor ki Allah'ın müminlere verdiği en büyük nimetlerden birisi de şudur ki müminler elleriyle, gözleriyle, dilleriyle, burunlarıyla, kulaklarıyla, azalarıyla, her türlü organlarıyla Allah'a isyan ederler. Bütün bu isyanlarını sadece dilleriyle yaptıkları tevbeyle Allah affeder. Bu Allah'ın verdiği büyük bir nimettir. Elinle zulmediyorsun, gözünle harama bakıyorsun, kulağınla haramı duyuyorsun, kalbinle haram şeyleri düşünüyorsun, müminler hakkında suizan besliyorsun. Kin ve nefret, kirler, pas kaplamış senin kalbini. Fakat bütün bunları sadece dilinle yaptığın tevbe örtebiliyor. Eğer kul hakkı yoksa. Kul hakkı varsa helallik dilemen gerekiyor, hakkını vermen gerekiyor. Bu da Allah'ın bir lütfudur. Onun için şu andan tezi yok. Hemen geçmiş sayfalarımızı gözden geçirelim. Yaptığımız yanlışlıkları telafi edelim, düzeltelim. Geçmişe güzel bir sünger çekelim, hayırlı ameller işleyelim inşallah. Allah salih ameller işlemeyi bize nasip eylesin. Her an ihlaslı bulunmayı bize nasip etsin inşallah.